Rüyada kardeş görmek. Erkek kardeş mal ve dünyalıkta ortaklığa yahut kardeşinin içinde bulunduğu duruma işarettir. Kız kardeş kişinin kendisinden şefkat ve ilgi bekleyen bir yakınına yahut kardeşi varsa onun durumuna işaret eder. Rüyada bir kimse kardeşini görürse akrabalarından ya da dostlarından güzel alacağına işarettir. Bu rüya erkekler için para durumunuzun iyileşmesi, kadınlar için ise dertli bir anda hiç ummadığı bir kişiden yardım görmesi anlamı taşır. Rüyada öz kardeşini görmek, güzel ve sevindirici haber almak anlamındadır. Rüyada bir kimse kardeşini görürse akrabalarının ya da dostlarından güzel alacağına işarettir. Bu rüya erkek için para durumunuzun iyileşmesi, kadınlar içinse dertli bir anda hiç ummadığı bir kişiden yardım görmesi demektir. Bazen kardeş rüyaları bambaşka anlamlara gelebilir. Kişinin rüyada kardeşini aynı şekilde dedesi, amcası, dayısı gibi mirasta pay sahibi olan bir kimseyi görmesi malda ortaklığa ve yardımcılara delalet eder. Rüyanız sizin için hayır olsun. Daha farklı rüya tabirleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.